Günaydın. Ee, bugün kaldığımız Derebeyi rafting'i göstereceğim size. Şöyle bir rafting alanına sahip. Ee, rafting yapan arkadaş işinde uzman açıkçası. Profesyonel, e, milli takımda çalışmış arkadaş. Şöyle gördüğünüzde girişi bu şekilde. Bizim çadırlarımız da hemen burada. Burada. Şöyle bir girişi var.
Elevit'e gidebiliyorsun. Şen, e, Şenyuva'nın ilerisinde Pokut'a gidebiliyorsun.
Kito mu? Gito mu?
Sal Pokut.
Sa saldı.
Bir gün içinde ikisini gezebilirsin. Aynı. Sal Pokut, Hazindak. Hazindak çok uzak. Bayağı bir
Hmm.
Gerek yok o zaman.
uğraştırır sizi ama Sal Pokut. Pokut'ta da gün batımı oluyor. Bulut Denizi çok, en çok hatta bulutlanmanın olduğu yayla Pokut'tur.
Pokut.
Denk gelirse böyle bulut gün batımında çok güzel manzarası var.
Huylandım. Evet, şansımıza denk gelir.
Ama şans her zaman olmaz.
Aynen.
E şimdi bu Ayder için buradan gideceğiz yani.
İnşallah şanslıyız bu zamana kadar, inşallah devam eder.
Ayder için şurada Çamlıhemşin var ya, Çamlıhemşin'den yol ayrılıyor. Bak şöyle görüyor musun? Bir kol ayrılıyor böyle.
Hmm.
Ayder burada.
Ayder'in üstünde ne var?
Bak Ayder'in üstündeki yaylalar.
Avser, Hüser, Çam... Ha, okey.
Ayder çok uzakta kalıyor herhalde.
Huser var. Ha.
Evet.
Ama Huser orada.
Evet.
Kaçkar orada.
Bak diğerleri yakın mesela, Ayder uzak kalıyor bu.
Evet.
İşte bak Ayder'i geçip şuralara gitmek lazım bir de.
Evet. Oralara Ayder tarafından gidiyor.
Mesela bir gün bir gün buraya çıkacaksın, buraları gezeceksin. Ertesi günde şu, neresiydi? Ha, şurayı gezip sonra geleceksin.
Zilkale, Milkale bu şeyleri.
Haritanı açar mısın bir?
Pardon, pardon. Ee, bugün Palovit Şelalesi'ndeyiz. Çamlıhemşin'i geçtikten sonra Şenyuva var. Şenyuva'dan sağdan düz devam edince zaten tabelalar sizi buraya getiriyor. Çok güzel bir şelale. Ee, altına girdiğinizde gördüğünüzde ciddi çok akıntısı var. Zaten orayı biraz önce oradaydık. Çok soğuk orası. Kaçtık şimdi buraya. Farkındaysanız ıslandık biraz. Ama çok güzel bir şelale.
Herkese merhaba. Bugün Rize Elevit Yaylası'na geldik. Bayağı bir tırmandık. Şu an iki bin beş yüz rakımdayız ve sislerin içine, sis bulutların içine doğru gidiyoruz. Daha yolumuz var. Ee, buraya gördüğünüz gibi taşlı bir yol var. Genelde dört çarpı dört araçlar ve normal, kimi cesaretli normal araçlar da çıkabiliyor. Ama manzara yine muhteşem. Sisler resmen dans ediyor.
Hızlı gel. Hızlı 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 hızlı. Çok hızlı oldu.
Şu anda Karyük Yaylası'ndayız. Şöyle size güzel bir manzara göstereyim. At beni görmeyin. Direkt şöyle manzara göstereyim size. Şöyle bir e, yol var. Buradan Palovit Yaylası'na ve Amlakit Yaylası'na gitmeyi düşünüyoruz. Bakalım. Şimdi Palovit Yaylası'ndayız. Ee, çıktık geldik Palovit'e.
Fakat sis basmış burayı.
Aynen, burayı sis bastığı için çok fazla göremiyoruz.
Ha. O kadar.
Amca senin adın neydi?
Ömer Ferah.
Ömer. Aa, Ben de Ömercan.
Hacı, Hacı Ömer de. Öyle mi? Ha, Ömercan.
Aynen. Aynen.
Benim torunum da Ömercan.
Hayda, bak
Aa.
Şimdi ben Ömer koydum torunumun ismini.
nereden çıktı? <laughs> Tamam.
Annesiyle babası ilave etti Ömercan.
Can, aynen.
Canı koydular yani.
<laughs> Benimki Şaban olacakmış, sonra Ömer olmuş. Ömer'den Ömercan'ı da eklemişler. O zaman furyaymış tabii.
Geldik buraya. Burası bayağı yüksek. Bayağı tırmandık. Biz Elevit Yaylası'ndan.
iki bin dört yüz metre.
iki bin dört yüz metreymiş burası. Ee, bence çıkılması gereken bir yer.
Ama şu anda şansımızda sis var işte.
Şans işte, yapacak bir şey yok.
Sis ya, yapacak bir şey yok.
Ama çok keyifli.
Ama hakikaten bu, bu vadi ta buradan baktığın zaman e, yukarı gözüküyor.
Daha yukarı kadar gözüküyor. Merhaba.
Bir de arkada kö-, şey, e, Kozetu var, İspir var, bilmem ne var. Yani daha görünüyor.
Ha, meşhur İspir Yaylası.
He?
İspir, İspir mi?
İspir arkada işte.
Arkada.
Ama vadi büyük yani.
Biz Ele, Elevit'i gördük.
Geniş.
Orada güzeldi manzaralar. Oranın da güzeldi.
Orada sis yoktu.
Sis yok da daha azdı.
Tamam, doğrudur.
Aynen aynen.
Ama burada şansımız da sis kaplı.
Bayağı sis olsun ya.
Bu da bir şey tabii, doğru.
<laughs> Çok keyifli yer ya valla.
Onlarla bile bizim konuşmamız değişiyor.
Ayrı frekans.
İlçemiz değişiyor yani.
<laughs>
Bizimle konuşurken ki konuşma biraz birbirinizle konuşurken böyle daha da bir değişiyor böyle. Daha hızlı.
Doğru düzgün anlamıyor.
İlçe, mahalle mahalle zaten değişiyor burada şimdi.
Doğru.
Aynen.
Ya köy köy
Anla, aynen.
Biraz önce daha böyle şeydik. Şimdi konuşmanızda hiçbir şey anlamadım mesela.
köy köy bile bir isim şey değişiyor konuşma şeyler.
Demin ki az evvel geldi benim oraya. Ben çalışıyordum. Çapalan, hayırdan.
Tamam.
Şimdi buralar
Dedim ki çocuğa bu geldi. Bir gittikten sonra çocuğa dedim benim çocuğa ki bu gelen arkadaş kimidi? Dedi falancının çocuğuydu. E dedim bana insan bir ses aldı da.
Ya niye sen selam vermeden geçiyorsun?
<laughs>
O an, o an yoğun çalışıyordu.
Ee, anladım, doğru.
şimdi buralar üç yüz sene veya daha da üç yüz üç yüz elli sene önce bu
Size burası. Ama öyle gezmeye geldim.
Yok yok bu yaylası budur da.
yaylalar bak şu şurada bir yayla, yani bizim yayla ama şimdi görünmüyor. Açık olsa gösterdim.
Tabii.
Sis çöktü, kapattı.
Ama aslında çayında yaşıyoruz.
Hmm.
Orada Ermenilerin
İşte süreç işte üniversite, üniversite
Burası tabii çöktü.
yani böyle evler yokmuş da şey taştan
Biz de İzmir'den geldik.
Yaşam yerleri.
çeviriyorlar, taştan üzerini
Bayağı soğuk ya.
Kapatıyor.
kapatıyorlar.
Tabii.
Park derler bizde, park yani şey
Baksana hala İzmir
He.
olarak.
havasındayız ama.
Orada hayvancılık yapıyormuşlar.
Aynen hala İzmir havasındayız.
Hayvanlar buraya indirmiyormuşlar. Hayvan bizimkiler orada otluyordular. Hayvan otluyor.
Buraları nereden buldun?
Buraya iner kadar karnı boşalıyor. Hep rampa böyle.
He, onu hesaplıyorlar yani.
Onlar o, tabii.
Öneri üzerine mi geldin?
Bir de şurada Boğaz'a çıktınız ya
Geze geze haritada aşağıda
O haritayı
şu
Tabii.
şeyden alıyoruz.
yazmış yayla.
yukarıda.
Evet.
Boğaz'a çıktınız aşağı inerken
Burası dedi, oraya geldi.
Google'dan takip ede ede geliyoruz.
bilmiyorum o zaman sis var mıydı?
Nereleri gezdin?
Sağda da var böyle taşlar hala
Var.
Önce bir şeye gittik.
duruyor. Parklar var.
Zilktepe Palovit
Evet, aynen.
Orada da aynı köyler orada
Şelalesi. Oradan buraya çıkıyorduk.
Allah Allah.
çobanlık yapıyormuşlar.
Oradan buraya geldin.
Yok
Ta o zaman.
Hayır, oradan buraya çıkamadım.
çıkamadık. Yani çıkamadık değil.
Meşhurmuş buralar.
Ama şimdi Amlakit de aynı.
Betondan sonra yol bir arıcının orada
Ha, orası da Ermenilerin çok şeyi varmış ya.
Ya bu yaylalar buralar hep Ermenilermiş zamanında.
ama orada çamuru görünce ha, rampa.
Ha evet.
Doğru.
Evet.
Orada orada korktuk, geri döndük
Şimdi bu Amlakit
Çok bozuk.
oradan.
aleykümselam.
Aleykümselam. Merhaba.
Bak Ömer.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
O rampayı çıksaymışık aracının oraya, ondan sonra bir şey yokmuş bak.
Hadi ya.
Valla.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Ne haber, nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Nereden?
Şükür valla.
İzmir'den mi geliyorsunuz?
İzmir'den.
Tekerlekleri normal yaptık.
Oh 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 ne güzel.
Çok uzun yol yapacak.
Aynen.
Nereden al?
İzmir'de
O yüzden çamura
Plakadan mı alıyorsunuz?
yandınız, piştiniz, burada da soğuktu.
dayanmaz, çamur kayar diye
Vallahi
Donuyoruz evet.
Ya bu
donuyoruz ya.
yanımda
iş böyle böyle.
İz- İzmir'de İzmir kırk derece şu an.
falan korkuyor. Ne yaptık?
Tabii canım yani.
Şeyden dolandık. Elevit'ten.
Yanıyor değil mi orada?
Annemle az
Yanıyor tabii.
Bir daha gittik aşağı Elevit'ten böyle geldik.
önce konuştum. Ne yapıyorsunuz diye.
Şimdi şeyden gideceğiz.
Benim eve gidiyorlarmış. Dondurucuda limonlarım vardı benim.
<laughs> Benim her tarafa
Limonata yapacaklarmış.
Oh.
kayıyor.
Sıcaktan yanıyorlar.
E doğru, İstanbul'da öyle.
Evet evet. Sizin burası
İstanbul'da benim yeğenimle konuştuk da diyor ki amca diyor ne mutlu size diyor.
Ee, bizim hedef, biz Artvin tarafından geldik.
Niye dedim?
Erzurum, Sivas.
E siz de gelin.
Artvin buradan Trabzon işte böyle geze geze.
Gelemedik gelemedik bilmem ne.
Yavaş yavaş.
Yanıyor diyor.
Buradan Batı Karadeniz'e doğru gidip
Dışarı çıkamıyoruz diyor. Klima çalışıyoruz diyor gene sıcak.
İşte bugün aşağıda şeyde kalacağız.
Bizim ad ne şeydi?
O
Ardeşen'de.
Rafting neydi?
raftingler var ya, Derebeyi rafting.
Derebey'i. Derebey'inde.
Anladım, anladım. Ha.
Arkadaşın karavan var, benim araçüstü çadır var.
Derebeyi rafting Ardeşen'de. Yol üzerinde.
Ha, iyi.
Öyle geziyoruz onlarla.
Karavanımız var. Benim karavanım var.
İyi.
Bilseydik buraların böyle güzel
Yok, çekme
Sen
olacağını biz
karavan.
çocuk.
kalırdık.
Ha
Benim araba
Ha, tabii tabii.
burada dün akşam bu cami var burada hemen abi sol.
aşağıda, karavan da aşağıda orada. Arkadaşlar da
Aha.
Buradan
yukarı
Caminin arkasına
gideceğim.
araç
çadır falan kurmuş.
Dün akşam bir aile karabalıklarla onun beş on kişi vardı.
çadırları var. Arazi Aynen. E
on on
O maşallah.
onların arazi benim arabayı
beş kişi bilmem de. Çadır kurdular,
Ya bilseydik kalırdık
yukarı orada.
araba vardı, bilmem ne vardı orada.
biz de ya. Vallahi.
Benimki ancak ana yola dayandı.
Yozgat değildi onlar.
Ana yola dayandı.
Ankara'da oturuyordular. Geldiler bizden odun aldılar.
Gene bakma nereleri gezdi, nereleri yürüdü, nereleri
Oo.
Odun
çıktı.
Ateş mateş.
götürdüler falan.
Tabii buraya bilip şey gelmek lazım. Tedarikli gelmek lazım.
Tabii ilk seferde bilemezsin
E abi yayla
Yedi
yani gelip de.
güzel.
göller mi? Artvin yedi göller.
Yayla evet.
Ha bu şeyi göz önüne alan işte bu sisi
Sen çocuk yukarıda.
Yukarıda bir yayla var.
çıktı oraya ne yazıyor?
Niye o bir haber konuştu?
Amcası çağırdı. He?
Aa,
Değil, ayarla.
Göl, göllere, göllere.
konuşma yapıyor ama.
Ha, amcası mı?
Eniş, enişte ama amcasıyla oturmuş konuşuyorlar da eniştesi mi gelmiyor?
Yollar artık gidebilirler.
Ne yapıyor bilmiyorum.
Yoksa yaylaya arabada sokacak.
Ne yiyecek gelmeyip bu?
Yaylaya çıkıyorsun. Yaylalardan iki saat sonra da yedi göllere yukarı çıkıyormuşuz.
Çocuk ne yapıyor? Çağırmışlar.
Buralara buralara ayrı gelmek lazım.
Onu, mesele onu diyor, onu da bilmiyorum ben de.
Sadece geleceğim burada kalacaksın yani burada.
Başka ne için çağırdı?
Sonra çıkacaksın oraya buraya.
Yani öyle
Tabii
Gel gelin yemek
Geleceksen
tabii kala kala gez.
yapın ya bir şey yok ya.
hiç değilse bir hafta.
Ama yemeği var dedi ki.
Evet evet.
yemeğe var ha, bana gösterdi.
Dolaşacaksan bir hafta geleceksin.
Ya biz yirmi günlüğüne geldik de
Birazcık o şey.
Ha.
yirmi gün
Elini burada unutmayın.
Ama oturmuşlar beraber
şeyimiz var. Geziyoruz hani.
Ha, o başka, o başka.
konuşuyordu. Ya ben de iyi ki
Evet.
Zaten Afyon'da geceledik, Sivas'ta geceledik, Erzurum'da
gittim. Gittim orada bizim kayınçonun peteklerini
Erzurum'da geceledik.
geceledik.
Sardina atmış,
Artvin'de iki gece geceledik.
Artvin'de iki gece geceledik.
kapağını atmış bezini.
Burada da iki gece iki geceleyeceğiz.
Ha.
Oradan oraya mı git?
Siz zaten izini yediniz.
Arabayla gittim geçtim oraya da.
Ha.
Ha.
İzin bitti.
Tamam. Full çalışma
Tamam.
Vallahi mı var?
bundan sonra.
Doğru.
O da mevzu.
Paraları da yiyoruz.
Tabii bakmadım.
Geleceksin.
Ben fabrikada çalışıyorum. Ee, havalandırma cihazları üretiyoruz sanayi üzerine.
Şey, bu salının çocuğu
Aynen.
O kimyacı,
İdris miydi Cemal.
Kimyacıyım ben de.
eşi diş doktoru.
Ha.
Aynen.
Öyle geziyoruz ya.
Öyle geziyoruz.
Biz müsaade isteyelim yavaştan.
Evet, yol
Ne oldu?
Yavaş yavaş inelim.
Ee, şu şu gördüğümüz
Ya öyle bir şey yok.
kaç gün geçtiğimiz
yoldan.
Var mı yol?
Tamam.
Orada değil.
Vardır ya
Onun üstündeki yol tamam.
Çıkar aşağı değil, aynı geldiğin yol.
Gittim oraya,
Aynen tamam.
Döneceksen evlerin başından.
ben de Mehmet'e kapıdan telefon açtım. Ya
evlerin başından.
Tamam oradan inelim.
neredesin dedi, evde oturuyorum.
Evlerin üstü ev var ya orada.
Sen neredesin dedim, ben de bir saat
O evlerin üstünden aşağı doğru.
Ha biz
sonra dedi bir
Tamam.
mahalleye
kahveye gidip geldi.
<laughs>
girdik şuraya zaten.
Ben orada koydum yola.
Mahalleden aşağı devam edeceksiniz.
Mahalleden aşağı dikine gideceğiz. Haydi güle
Dikine gideceğiz.
Tamam.
Aha.
hayırlı olsun arkadaşlar. Güle güle.
Tamam.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi çok sağ olun. Bize müsaade.
Hadi
Müsaade sizin,
Çok sağ olun.
kendinize iyi bakın.
hadi iyi
Hadi
Sohbetiniz için
yolculuklar.
iyi günler,
teşekkür ederiz.
Kahvemiz açık olsa bir ikram
yolunuz açık olsun.
Kendinize bakın.
ederdik. Şunda hiçbir şey yok şu anda, her şey kapalı.
Gel, gel, gel,
<laughs> Çok sağ olun.
Biz de senin gibi, sizin gibi.
Teşekkür ederiz. <laughs> Düşünmeniz yeter.
İnşallah.